90+BK.
90+BK'nın ikinci bölümüne hoş geldiniz. 90+BK'da ben Kerim Karacan sizlerle bu hafta sporun ve futbolun unutulmaya yüz tutmuş, onsuz sporun ve futbolun yavan kaldığı bir konudan, dostluk ve fair play'den bahsetmek istiyorum. Sporun ve konumuz olan futbolun olmazsa olmazı dostluk, aynı şeyi seven insanların sevdikleri o şeyin etrafındakileri sevmesi, saygı duyması gerekir. Bu oyunu seven, yaşam biçimi haline getiren, hatta bu oyundan geçimini sağlayan insanlara da saygı duyması gerekir. Kazanmak güzeldir ama her şey demek değildir. Bazı düzgün olması gereken hasletlerden uzak kazanmak için her şeyi şiddetli gayri ahlaki şeyleri koyup kazanmak doğru ve etik olmadığı gibi ileride de kötü bir şekilde iade edilmeye sebep olur.
Çok enteresan bir görüntü. Onurcan Piri. Onurcan Piri çok
Futbolumuza saha içerisinde 10 defa yanlış varsa bir tane doğru olan şeyler oluyor ve bunlar az olduğu zaman da çok hatırda kalınabiliyor. Mesela benim hatırladığım Rizeli bir defans oyuncusuna kramp girince Altaylı Erhan Çelenk'in topu taca atması gibi. Ya da yenilen takımın kalecisini karşı takımın kalecisinin teselli etmesi gibi.
Muslera ve Volkan. Dostluk adına da
Mesela Adana Demirspor Beşiktaş Kupa maçında Veli Kavlak'ın rakip futbolcuya kırmızı kart gösterildiğinde hocam kırmızı kart değil deyip kartı iptal etmesi gibi.
Yanılmıyorsam gördüm.
Evet, onu görüyorum şu anda.
Herhalde kartı yanlış çıkartmış olabilir, bilemiyorum ama Beşiktaşlı futbolcular da gidip itiraz etmişler pozisyona, kırmızılık değil diye ama herhalde yanlış çıkarttı yani, bilemiyorum.
Veli galiba. Of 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 of. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Çok garip bir şey yalnız.
Bu olay yılın fair play olayı.
Küme düşmek üzere olan Gaziantep'e Ankaragücü taraftarının moral ve destek vermesi gibi. Aslında onlarca şey bulabiliriz. 100 yıldır oynanan futbolun içerisinde çok az. O yüzden de olması gereken şey futbolun dostluk, kardeşlik olduğunu unutmadan oynamak. Tabii ki çok büyük paralar, koca koca iş adamları, siyaset, bürokrati, çeteler, kumar, iddia bu işin içine girince bunun bir oyun olduğu, kardeşlik, dostluk, dostluk gerektirdiği unutuluyor.
Daha yakın topa. Alta gidiyor top.
Oyunu güzelleştirmek için bazen futbolcu bile dışarıdan gelecek tepkilerden korktuğundan dolayı kardeşlik, dostluk duygusunu yansıtamıyor. Genç ve yetenekli futbolcularımıza abileri yanlış bilgiler verebiliyor. Nasıl penaltı alınır, rakip futbolcuya ve defansa önce nasıl kırmızı kart gördürülür, zaman geçirmek için nasıl sakat numarası yapılır, canın acımadığı halde düşerken nasıl ayağın kopmuş gibi bağırırsın falan filan. Teknik direktörler de buna çanak tutuyorlar. Amaç sadece kazanmak. Ne pahasına olursa olsun kazanmak. İş kazanmak olunca spor savaş gibi görülmeye ve savaşta her şey mübahtır duygusu ile olmadık şeyler, yani aslında olmaması gereken şeyler yapılıyor ve bunlar artık alışıldık hale geldiği için yadırganmıyor. Doğru ve olması gereken hareketler yadırganan hale geliyor. Ve yine işler dönüp dolaşıp eğitime, ahlaka, saygıya, sevgiye bağlanıyor. Rekabeti savaş gibi görüp statlara döner bıçağıyla giden taraftarların oluşmasına sebep oluyoruz. Geçen videomda olduğu gibi burada da aslında eğitimsiz, hoşgörüsüz yetişen büyük ölçüde gençlerimizin saha içerisinde ve dışında bu kadar büyük paraların ve şöhretin döndüğü yerde nadiren de olsa dostluk ve fair play hareketleri görmek güzel. Ama bu kadar da yeterli değil. Temenni ediyorum ki bir gün herkes empati yapmayı ve uğraştığı, meşgul olduğu şeyin değerini ona gönül verenlerin değerlerini, emeğini düşünerek yapması. 90 artı BK'dan ben Kerim Karacan. Başka bir konuda tekrar görüşmek üzere. Kanalımızı takip ederek bize katkı sağlayabilir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bu videomuzu da beğenebilirsiniz. Son olarak şerefli ikincilikler birçok şampiyonluktan daha değerlidir. Unutmayalım. Bunu da mottomuz haline getirelim. 90 artı BK'yı izlediğiniz için futbol ve hayata fair play ile kalın. Teşekkürler.